Yaprak. Ne yapıyorsun kızım?
Kaşık büküyorum.
Hafta sonu mangala gelecek mi bari?
Kim?
Barış.
Ha. Şey baba.
Hayırdır inşallah.
Ne baba?
Yani siz şimdi Barış'ı çok sevdiniz ama.
Ama.
Ay! Ay çocuk değil, pırlanta, pırlanta. Ay Taner, Taner. Oku, oku, oku bak. Ay.
Oya teyze, Taner amca. Evlilik yıl dönümünüzü bir gün önceden herkesten önce kutlamak istedim. Nice yıllara Barış Ozansoy. <laughs> Gördün mü bak 35 buçuğu sen. <laughs> Oya Hanım, ne de olsa karşı yakalı.
Karşıyaka marşıyaka bilmem ben. Hakikatli çocuk, hakikatli. Ay, ay, ay. Ozan söyle. Sen bir şey söyleyecektin Boncuğum.
Barış'ı çok sevdiğiniz ama diyordun.
Ama bilmem ben. Ya bu yemeği mındar etmeyin lütfen.
Oya, darlama kızı. Ne diyecekse desin. Hah, söyle kızım.
Söyle kızcağım.
Şey ne?
Şey işte ya. Sevdiniz ama.
Hı?
Aa.
Söylesene kızım.
Ama ya zaten Barış çok tatlı bir çocuk değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi ya? Barış Ozansoy yani çok tatlı maşallah maşallah. Ya Belkıs Ozansoy'un torunu Barış Ozansoy. Ya çok tatlı. Anne bu şeyler vardı ya.
Söyle kızcağım.
Doğum günümde gelen hani tavana yapışan helyumlu balonlar vardı. Onlar nerede?
Yukarıda holde. Hı, niçin sordun?
Hiç ya öyle ben bakacağım. Oh.
Yaprak.
Efendim baba.
Ha?
Ay niye gülüyorsun?
Ses bu. <laughs> Bundan sonra ses bu.
Ya bence sizin gülesiniz gelmiş. Anne, anne boğazında kalacak.
Kaldı zaten. Ses bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.